Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslümanlar, rahmet ve mağfiret, lütuf ve ihsan iklimi üç aylardayız. Önümüzdeki çarşambayı perşembeye bağlayan gece, inşallah Miraç gecesini idrak edeceğiz. Cenab-ı Hak bu gece vesilesiyle aziz milletimize, ümmeti Muhammed'e ve bütün insanlığa sağlık, huzur ve afiyet ihsan eylesin. Miraç gecemiz mübarek olsun. Aziz müminler, Yüce Rabbimiz İsra suresinin ilk ayetinde şöyle buyurur. Kendisine ayetlerimizden bir kısmını göstermek için kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı yücedir. Hiç şüphesiz O hakkıyla işitendir, görendir. Bu sureye adını veren İsra, sevgili Peygamberimizin bir gece Mekke'deki Mescid-i Haram'dan Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya yolculuğudur. Miraç ise Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kudret ve azametine şahit, rahmet, mağfiret ve müjdesine nail olduğu kutlu yükseliştir. Kıymetli Müslümanlar, Miracın ilk durağı Mescid-i Aksa'dır. Peygamber Efendimiz bu mübarek mabetle ilgili şöyle buyurmuştur. Gidin ve Mescid-i Aksa'da namaz kılın. Şayet gidemez ve orada namaz kılamazsanız, oranın kandillerini aydınlatacak yağ gönderin. Bu hadisi şerif, Mescid-i Aksa sevgisini gönüllere aşılamanın, kadim değerimize sahip çıkmanın, maddi ve manevi imarı için çalışmanın her müminin görevi olduğunu öğretmektedir.
Mescid-i Aksa'nın bulunduğu mukaddes belde Kudüs bir İslam beldesidir. Darüsselam yani barış ve selamet yurdudur. Kudüs, tarih boyunca Müslümanların himayesinde özgürlüğün, adaletin ve huzur içinde birlikte yaşamanın sembolü olmuştur. Değerli müminler, hutbemin sonunda Rabbimizin İsra suresinde yer alan öğütlerinden bazılarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Yalnızca Allah'a kulluk et. Anne babana iyi davran. Yaşlanıp sana muhtaç hale geldiklerinde onlara kol kanat ger. Öf bile deme. Akrabaya, yoksula ve darda kalana yardım et. Cimrilikten ve israftan kaçın. Zinaya yaklaşma. Haksız yere cana kıyma. Asla kan davası gütme. Yetimin malına el uzatma. Ahde vefa göster. Ölçü ve tartıda hile yapma. Hakkında kesin bilgi sahibi olmadığın şeyin peşine düşme. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Ne mutlu Yüce Rabbimizin hidayet mesajlarına uyanlara, ona hakkıyla kulluk edip, miracın muştularına ve emanetlerine sahip çıkanlara.